Merhaba arkadaşlar, ben Aziz Dedektör'den Aziz Sandıkçıoğlu. Bugün size Balıkesir Dursun Bey'den müşterilerimize arazi çekimleri için geldik. Bugün şu anda görmüş olduğunuz alanda bazı şüpheli yerlerimiz var. Bu alanın yeni çıkan sistemimiz, yeraltı görüntüleme sistemi ve toprak altı görüntüleme sistemi olarak geçen MARDUK A Z yedi bin ile çekimler yapacağız. MARDUK A Z yedi bini sitelerimizden ve YouTube kanallarımızdan hem videoları izleyebilir hem de ayrıntılı tanıtım ve yazı metinlerini takip edebilirsiniz. Bu cihazımızın özelliği sekiz metreye kadar toprak altındaki odaları, tünel girişleri, metal içerikli yapıları ve aynı zamanda mezar gibi arkeolojik alanları ve kablo, boru gibi yapıların tespitte kullanabiliyor. Hem belediyelerde olsun hem inşaat sektöründe de kullanabilme özelliği var. Ama biz genelde tasarlanış amacı tamamıyla toprak altındaki tünel girişleri, odaları ve altın, gümüş, metal içerikli yapıları tespitini yapabilmektir. Şimdi burada hem çekimimizi yapacağız hem de videomuzu tamamlayacağız sizlere. Cihazımızı tabi ayarladık. Cihazımızın ta ayrıntılı tanıtımlarını e, ayrı bir videoda göreceksiniz zaten menülerini. Cihazımızı ayarladık. Bir çekimimizi manuel olarak devam ediyoruz. İstersek otomatik olarak da canlı görüntü alabiliyorsunuz. Evet Serdar Bey, ben buradan başlıyorum. on vuruştan sonra dönüp çekimlere devam edeceğim.
Son sırayı çekiyorum şu anda. Burada aşağıda bitireceğim. Evet, çekimlerimizi tamamladık. Bu bölgedeki çıkan verileri videonun sonunda görüntü olarak eklenmiş olarak göreceksiniz. Daha geniş kapsamlı bilgi için lütfen bizi arayın. Hem MARDUK A Z yedi bin ile hem de diğer dünyadaki gerekse Mala olsun, gerekse diğer O K M'nin ürünleri, Empat D C modelleri ve Conrad serileriyle ilgili bütün görüntüleme sistemleri olarak geçen cihazlarla ilgili ayrıntılı bilgi alabilir. Mağazamızda bunların tamamını bulabiliyorsunuz ve satın alabiliyorsunuz. Bu cihazları aynı zamanda biz şirket olarak yaklaşık yedi sekiz senedir arazide uygulama ve test yaparak veriyoruz sizlere. Hem eğitimleri istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Bu konuların daha geniş kapsamlı bilgi almanız için mutlaka müşteri temsilcilerini arayınız. Onlar size daha geniş kapsamlı bilgiler vereceklerdir. Şimdilik hoşça kalın.